Bak kendime çıkmış kadar seviniyorum ha Taner, kıymetini bil. Aha geldi lan.
Abi bir daha çıktı.
Oha geldi lan.
Oha.
Bir tane daha, inanamıyorum.
Oha. Oha.
Abi.
Oha abi, bu ne şans böyle.
Abi.
Abi şaka mı? Ama şimdi üçlü açmada pat geldi abi. Geldi Priston. Bir PSX'i bak 2 haftadır oynamıyoruz. Bir tane 3 vermen lazım. Geldi. Geldi. Vallahi geldi.
Geldi.
Hadi Titanic. Titanic oğlum büyüsene. Titanic geldi. Titanic.
Ben,
Merhaba canlar, ben Sharrdy.
Ben Kent.
ben Naito.
Ben Taner.
Bugün sizlerle birlikte 2 hafta sonra Pet Simulator X videosuyla sizlerle birlikteyim kankalar. Bugün abi güncellemenin güncellemesi gelmiş. Artık Pet Simulator X'in içinde oyun içinde oyun var abi. Gerçekten de çok fantastik bir oyun. Güzel bir şeyle başlıyoruz. Kento'dan geldi.
Ah be.
Abi hadi be. Zaten var ya, Priston affetmiyor abi. Oranları düşürmüyor. Oyun oynanmıyor demiyor. Hala oranları yükseltmiyor. Oranları bir tık yükseltmesi lazım kankam benim. Şunu fark etmişim ki 2 haftadır Pet Simulator X videosu atmıyormuşum abi. Dedim ki atalım abi artık Pet Simulator X videosu gelsin. Güzel bir güncelleme geldiğini düşünüyorum. Biraz da oyun içerisinde oyun oynayarak bakalım kasmaya çalışacağız. Burada Yeti mi? Artık Yet yumurtalarını şeylerini atacakmışız o karakterleri. Ne kadar uzağa atarsak o kadar çok bir şeyler kazanacakmışız. Şu ünlem haricinde bir şey kazanacakmışız. Onlarla birlikte buradan yumurtayla bir şeyler açıp içinden huge mü çıkartmaya çalışacağız. Bakalım bunları başarabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Yeni gelen eklerimiz var. Exclusive Cosmic ekler gelmiş abi. Titanic, Cosmic Pegasus gelmiş. Abi Cosmic Agony var. Cosmic Axolotl var. Ha, vazgeçmiyor şu Axolotl'dan, Agony'lerden falan vazgeçmiyor yani Priston. Abi 315B, 575B. Bunlardan çıkartırsak efsane olur. Gerçekten mükemmel. Bu video güzel bir like gelirse bunlardan da açacağız. Şimdi Kento'dan değil, Taner'den. Taner'de varmış. Taner'in yumurtalarını bir açalım hemen. O zaman videomuz 3, 2, 1 başlıyor. Evet arkadaşlar, evet 16 ek 16'dan 5 tane, 2 tane 15'ten, bir tane Sandcastle ekten bir tane yollamış. Bakalım bunları açalım. Umarım güzel bir şeyler çıkartırız. Videomuz güzel bir şekilde başlamış olur kankalım. Video çekmeyi özlemişim abi. 3-4 gündür video atmıyorum. Şu 2 haftadır adam akıllı videolar atmadım, farkındayım artık. Artık bir şeye standarda bağlayacağız kankalarım benim. Şimdi şunlardan bir exclusive ek 16'dan açalım abi. Bir tane yolladım. Verdin güzel bir şey kanka. Ya bir 3 çıkartmamız yok bak, ben kendimi açmıyorum Priston. Bak ben kendimi açmıyorum. Güzel bir şeyler çıkartman lazım. Dragon'dan çıkmış. Dragon ne kadar güçlü? Ona bakmak istiyorum. En kötüsü mü en iyisi mi? En kötüsüymüş abi. Agony en yükseğiymiş. Axolotl en kötüsüymüş. Tamam, bir ortası çıkmış. Şimdi elimizde 4 tane var. Bir tane açıyorum. Sonuncusunu üçlü açacağım. Verdin koçum. Verdin güzel bir şey. Ana abi var ya bak beni delirtiyor bu Priston. Axolotl en dandiği çıktı. Olsun. Ama şimdi üçlü açmada pat geldi abi.
Geldi Priston. Bir PSX'i bak 2 haftadır oynamıyoruz. Bir tane 3 vermen lazım. Geldi. Geldi. Vallahi geldi.
Geldi.
Hadi Titanic. Titanic oğlum büyüsene. Titanic geldi. Titanic.
Tamam.
Büyü lan.
Oy.
Abi ya. Oğlum çok bekledi, Titanic zannettim.
En iyi huge geldi abi.
En iyi 3 mü geldi?
Evet.
500 milyon.
Ulan Taner. Ulan Taner. Bana buradan komisyon vermezsen var ya.
Abi 500 B diyor.
500B mi? 575 yazıyor kanka. Oha be. Ben dedim abi bak ben kendimi açmazsam bundan çıkartırım demiştim ve Huge Cosmic Agony'den çıkarttık abi. Gerçekten de mükemmel başladık Pet Simulator X'e. Şimdi bir tane de şu iki tane şey varmış. Ekten varmış. Hemen bundan açalım. Bir tane de şundan açalım. Abi bir an Titanic zannettim ya. Çok bekledi ama. Ben bu kadar beklediğini hatırlamıyorum öncekilerinde. İnanılmaz. Abi şimdi bir tane Sand Castle ekten kaldı. Onu da açalım. Abi geri dönüşümüz efsane oldu be. Bak kendime çıkmış kadar seviniyorum ha Taner. Kıymetini bil. Aha geldi lan.
Abi bir daha çıktı.
Oha geldi lan.
Oha.
Bir tane daha, inanamıyorum.
Oha. Oha.
Abi.
Oha abi bu ne şans böyle.
Abi.
Abi şaka mı?
Abi ben yumurta almaya gidiyorum bir dakika.
Abi şu an bütün yumurtalarınızı bana dayar mısınız kankam? Bugün bütün şans <laughs> bende abi. İnanamıyorum. Let's go be. Abi hiç beklemiyordum, yemin ederim var ya, konuşuyordum öyle. Var mı başka yumurta? Dur bunları da açayım bari. Dur. Üçlü. Ver bunlardan da bir tane. Bütün şansı yakaladık be. Bak bunlar benim ya, gelmez abi. Bunlar benim ya, gelmez. Abi inanılmaz.
Trade at trade. Bir tane kalmış.
Bir tane <laughs> kalmış, trade at diyor ya.
Şey.
<laughs> Ne oldu Taner? İçin gitti kanki. Oğlum bana komisyon vermezsen var ya bak. Var ya bak gençler. Taner'in bana komisyon <laughs> vermesi gerekmiyor mu? İki tane sana efsane. 1 trilyon verdim lan sana, uf. Yemin ederim ballıyım bugün. Bir de kendime ballı olsam be. Aga be.
Bende de 2023 gifti var abi, vereyim mi?
Ver ver kanka.
Abi yalnız
Bugün bana ne varsa verin, ben hepsini açayım.
şansın gitti ki.
Ya bırak geylik yapma.
O.
En babalarını açtım, en babalarını.
Daha ne istiyorsun?
Şimdi ben de tiki ekten. Abi tiki ek ne ya? Ama bunlardan çıkmaz ki hayatta. Bunların oranı çok düşük. Derken geliyormuş. Ah be. Oğlum bana bak.
Bana çıkmıştı abi tikiden.
Priston'a bak kankam. Priston'un bana gıcıklığı var ya. Yemin ederim var ya. Bana kral gıcıklığı var abi. Yemin ederim bana gıcıklığı var. Böyle bir şey yok ya. Kaldı mı başka egim benim? Al bir tane daha kalmış. Bunu da aç.
Çıkacak.
Şunu da aç. Aa, bunu da çıksa kafayı yerim bu arada.
Aha.
Ama bana ya. Bana bunlar ya hayatta çıkmaz. İmkansız. Teşekkürler Priston. Teşekkürler Sharrdy'yi beslediğin için, adamın dibisin. Bunu ben atmadım. Çıkmaz zaten. Oğlum bugün benim attıklarım çıkar. Sizin attıklarınız çıkmaz. Var mı başka egimiz? Bakıyorum. Başka egim kalmamış. Taner, egin kalmış herhalde. Açayım kardeşim hemen.
Yok ya kalmadı.
Yok mu? Kalmamış. Abi mükemmel başladık videoya. Ve bu oyun içerisinde oyuna devam edelim gençler. Evet arkadaşlar, Taner abimize, abi bugünün en ballısı Taner.
Veriyorum kankam. 3 Cosmic Agony 575B. Huge Sand Castle Cat 576B. Utanmadan bir de rate atıyor. Bir kuruş bir elmas yollamayacak mısın lan? Abi 1709 tane çıkmış yalnız. Huge, abi konuşamıyorum. Huge Sand Castle Cat'ten. Oha. Bayağı az bu arada. Tamam peki Taner, al. Al git abi, al. Al al. Al. Çok fazla kanka, onu ben alamam, kabul edemem. 50B yolluyor ya. Gençler bu hakkımız 50B mi? Yorumlarda yazın abi. Bak şimdi bak linçleyin diyeceğim Taner'i. Ya çek çek, şov yapma. Şov yapma, çek. Çek. Şov yapıyor bir de utanmadan. Al şunları, yürü git. Hadi. Adama bak, 1 trilyon kazandırttırdım herife. 1 trilyon. Bak bak 50 B'yi de kaldırdı oğlum. Taner sen nasıl bir adamsın lan? Adamdan bir kuruş almadık ya, inanamıyorum ya Taner. Adama sen git 1 trilyonluk pet çıkar abi, huge çıkar en babalarından. Adam sana var ya bir elmas vermesin aga be. Şimdi banlayayım mı diye soracağım, banla diyecekler. Ondan sonra sıkıntı olacak. Onun için demiyorum abi, biz videomuza devam ediyoruz. Şimdi kankalarım ben burada ne yapacağım bir anlatır mısınız? Ben buradan bastırıp yardırıyor muyum? Ne yapıyorum? Evet arkadaşlar 10 dakika, 10 dakika ne? 10.000 tane biriktirince 1, 2 kaç dakika boyunca veriyor kanka?
2 dakika boyunca.
2 dakika boyunca bunlar daha fazla çıkıyormuş. Hemen şunları bir şey yapalım, geliştirelim. Burada bir hangisini geliştireyim kanka buradan? Nayato?
Orb Reach abi. Bence en mantıklısı o şu an. Kasılacağın.
Reach'i mi?
Reach'e gelirsin abi.
Evet.
Tamam, Reach'i bastım abi o zaman ben ölümüne.
Bir de Strength var.
300 bastım. Yek prices diyor, onu da geç. Şunu bir fullleyelim biz ya. 500 yaptık, tamam. Şunları da basalım o zaman. Şu düşük rakamları. Şunu da bastım. Şunu da bastım. Bunların ayarlarına sonradan bakarız. Son 30 saniyemiz kalmış. Ben şunların hepsini hızlı bir şekilde toplayayım. Oha. Daha kolay bir şekilde toplamaya başladım. Ha, bunları kendime doğru mu çekiyor bu? Bir şey bunları kendime doğru çekiyor.
Evet abi.
Hangi özellik?
O işte Orb Reach.
Ha, reach. Ben onu şey zannediyorum. Yani daha uzağa atmamı sağlıyor zannediyorum. Ha. Tamam kanka, o zaman en mantıklısını yükseltmişiz biz. Tabii de bunu böyle saatlerce böyle dolaşmak 5 saniye kaldı.
Evet.
Topla abi şunları.
3
600 topla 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 topla. Şimdi herkesin yaptığı işe yarıyor mu?
abi.
Sadece benim mi yapmam gerekiyor?
Evet, herkesinki yarıyor. Yani
Herkesinki işe yarıyor. Çok güzel. O zaman yine takım oyunu gerekiyor. Çok güzel abi. Hemen şu upgrade'lere bir bakalım. Ne diyor? Yumurtanın fiyatını daha ucuz bir hale getirilmiş bu. Tamam, bunu en son yaparız. Çok fazla şu an yumurta açmaya gerek yok. İlk baş kasmak daha mantıklı. Yumurtadan çıkma şansını, yumurtadan daha güzel bir şey çıkma şansını daha çok yükseltiyormuş. Buna gerek yok.
Yet'in critical şansını, yani kritik atma mı? Bu kritik ne?
Evet. Yollayınca abi mesela 1,5 kat daha ileri yolluyorsun.
Ha, anladım anladım. Tamam, bu yapılabilir. Reach'leri aynen. Bu Yet Orbs Reach, yani bu toplarken ki çekme şeyi herhalde bu. Bunu daha kolay bir şekilde yapıyorsun. En fazla bunu basmak, fulllemek daha mantıklı geldi bana. More strength from orbs diyor. Yani bu orbların güçlerini daha fazla güçlendiriyormuş. Yani ne gücü var? Gücü olunca daha mı fazla ileri gidiyor?
Abi
Muhabbet ondan mı ibaret?
ne kadar fazla gücün olursa evet ileri gidiyor.
Tamam.
Orblar da mesela 12K veriyor bana şu an.
Okey. Şuradan bir gelelim. 750 istiyor. Ben tam biriktirmişim zaten. Güzel. Şimdi bir tane bir gidelim bakalım. Neyi atacak şu an? E ben ne atacağım? Ha, oha. E ben neredeyim abi? Ben haritada gözükmüyorum herhalde şu an.
Abi şu an petini izliyorsun sen. Attığın peti.
Tam ben Pet'i izledim de şu an ben kendimi hiç görmedim. Büyük ihtimal ben hiç ilerleyemedim, değil mi?
Evet. Buradaki eventin petleri daha güçlü abi. Mesela Rainbow falan çıkarırsan basitten bile basit bile çok işe yarıyor.
Ha. Elimizdeki petler o zaman o kadar çok önemli değil ama aa, ne açacağımı rastgele kendi mi seçiyor?
Evet. Evet, kendi kendine atıyor.
Tamam, bir tane yumurta açabiliyormuşuz. Hemen bir tane yumurta açalım. Açmadan önce acaba yumurtanın fiyatını mı düşürsek ya?
Bak
Bir dakika bakayım bir.
olabilir. Abi çok düşmüyor ya.
Ona ne kadar istiyor?
Ben de şu an 60K. Kaç tane geliştirmişim?
Battery egg prices diyor. 300 istiyor. Kanka bende 93 var. O zaman hiç gerek yok. Şu 95K'lıktan bir tane bir açalım. Ver bakayım oradan kankam bir tane. Güzel bir şey ver. Epic Dragon. Tamam. Peki ben bunların ne kadar gücü olduğuna nasıl bakabiliyorum? Hemen ona da bakalım. Oğlum o kadar farklı bir muhabbet ki şu an. Ben bütün hepsini çıkartayım mı? Şu an bütün her şeyi çıkartıp sadece o yeni gelen şeyi mi koyayım?
Abi Equip Best yapınca zaten o güce de bakıyor.
Ha, öyle mi diyorsun?
Aha.
Evet.
Tamam. Equip Best yaptım. Ama bu benim şeyimi koymadı. Tamam.
Basitleri falan iptal ettin mi sen abi?
Basitleri derken iptal etmedim kanka. Oha oha oha, ne kadar çok ileri gitti.
Evet.
Nasıl oldu? Bug'a girdi. 13 14 milyon geldi tek seferde.
Yok yok, kapandı şu an.
Daha çok gidecektin de şey burası kapanınca durduruyor direkt.
Oha. Bug'a mı girdim? Nasıl bu kadar güçlendim? Birden. Nasıl oldu bu?
Abi o daha fazla veriyor da sen istersen bana trade at, ben seni daha da güçlendireyim.
Gücün kaç şu an abi?
Dur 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 dur. Ben ilk baş kendim kasılmak istiyorum kanka. Muhabbeti bir anlayayım. Ya şimdi ben daha demin atladığım zaman kaç K geldi? 95K mı geldi? Şimdi attım 14 milyon geldi. Nasıl oldu o?
Eğer yeni petleri taktıysan ondan dolayıdır.
Abi aynen. Equip 5 yaptım ondan dolayı herhalde. Bir tane daha atalım bir.
Olabilir.
Oha oha abi çok iyi. Kaç milyona kadar gidiyor? Oha bir tur attım bile. Yalnız bu görüntü <laughs> niye bu kadar dandik ya? İkinci turu atıyorum. Sekti. Üçüncü tura doğru gidiyorum abi. İnanılmaz. Yalnız sevdim lan nedense. Hoşuma gitti muhabbeti. Ama bunun düşmesi niye bu kadar uzun sürüyor? Oho.
Şimdi bu iki turda bana mesela kaç milyon verdi? Oha, 87 milyonum oldu. Oha. O zaman şuradakini açalım. 50 milyon bu istiyor. 50 milyon burayı açtım. 19 milyon istiyormuş. Şuradan şu basic'leri kapamayayım ya. Ben bir hiçbir şeyi kapamadan bir açayım. Legendary geldi. Legendary. Ama bunların gücü ne kadar diyeceğim, ben de hepsi kapalı mı? Hepsi kapalı kanka. Teşekkürler. Teşekkürler, hepsini boş boşuna şey yapmışız. Şimdi bunları Legendary yapalım. Peki benim bu normal yumurta açmamdaki önceden yumurta açıyorduk ya.
Evet.
Onlardaki gibi mythical falan biriktirmem lazım mı yoksa her yerde aynı işi görüyor mu bunlar? Yani normalde de chest mes kırarken de işe yarıyor mu bunlar yoksa sadece burada mı işe yarıyor?
Ya yarıyor da çok güçlü değiller.
He. Yani sadece burada işe yarıyor.
Evet, Legendary'nin Dark Matter'ı 57 Q.
O zaman şuradan bir tane daha sallayalım bakalım. Evet, sallayalım bakalım bir tane daha. Yolladım. Abi oy. Abi benim her attığım daha da fazla gidiyor. Benim gücüm nasıl artıyor lan bu kadar? 168 M diyor. İkinci turu, üçüncü turu atabileceğiz mi? Üçüncü turu atamayacağız. Aynı yere varacağız gibi. Tamam. 428. Bu yerdekilerden bizim toplamamız lazım. Yerdekiler orb deniyor değil mi?
Evet, orblar.
Evet, orblardan sana mı trade atayım?
Evet abi sana bir trade atar mısın? Bana şey evet.
Kendisi kasılmak istedi ama ben vermeye çalıştım ama kabul etmedi.
Sana atalım. At bakayım bir ne kadar fark ettirecek, çok merak ettim.
Trade at abi.
Attım.
Gelmedi bir dakika.
Pending diyor. Evet, ne atacağım bakalım.
Al abi.
19 kuartrilyon. Bizim en güçlü petlerimiz ne kadar? Ben bir kıyaslamak istiyorum.
Gücüne bakma abi sen.
Hayır hayır.
Onun gücüne bakma, altındaki güce bak.
Kıyaslamak istiyorum.
19Q'ya bakma yani.
He, 63 milyon strength mi yazıyor? Ha, ona bakacağım bir dakika.
Evet.
Mesela huge'lerdeki ne kadar?
Aha, bu özel pet olduğu için Huge işte bunun 4'te 3'ünü falan veriyor abi.
Abi huge'lerdeki 7.5 milyon.
O 44 milyon olacak bunu kullanınca.
Oha. Oha.
Ben şimdi gideceğim plazaya alacağım birkaç tane daha.
Plazadan toplasak daha mantıklı o zaman. Sen bunu hardcore modda kastın değil mi?
Evet. Yok abi onu şey verdi. Knight verdi.
Ha, Naito verdi. Tamam, ben şimdi bir daha deniyorum bakalım. Nereye kadar atacağım? Yolla bakayım koçum. Ama ben Equip Base yapmadım sanki. Equip Base yapmam gerekiyordu. Aynen. Equip Base yapmadım, hemen yapıyorum. Evet arkadaşlar, Taner'den Wildfire Agony'yi ödünç olarak aldım. 450 milyon gücünde abi. Gerçekten de inanılmaz güçlü. Bakalım bunu nereye kadar atabileceğiz? Oy abi 2 lap attım, 3, 5, 8. Aa, ne oluyor? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Kaça gidiyor oğlum? Kaç tur attık? Şu an 30 tur oldu. Şaka mı?
Abi şu an siz kaç tur atabiliyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Bizim de ekip. Ekip kaç tur atabiliyorsunuz?
24.
Ben en son onu gördüm ama şimdi bir daha bakacağım.
8 abi. Ay 5.
Abi kaç? Kaç tur atıyorsunuz?
Ben 24 atabiliyorum.
Ben 5 atıyorum.
38 tur attım. 38 tur.
Oha.
Oha, yeni rekor kırdık abi. 38 tur geldi. Şu an ne kadar param var biliyorsunuz mu? 1 milyar.
Ne kadar abi?
1.3 milyar. Nice be.
Abi sıralamaya girmek için de 100 milyon mu ne gerekiyordu?
100 milyon mu?
Yani kaç yüzüncü tur?
Abi şaka mı? Oha. Çok iyiymiş lan bu. Bunun muhabbetini ben çok beğendim ya. Yumurtalardan acaba açsak mı? Ama buralardan çıktı. Bunlardan açmamız gerekiyor bizim ya. 10 milyar biriktirmemiz gerekiyor abi. Bir sonraki videoda gerçekten de deli gibi kasacağım. Deli gibi şeyler yapacağız. Bu videoluk şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Gerçekten de ben beğendim abi güncellemeyi. Nedense hoşuma gitti. Oyun içinde oyun var, neler yapıyorlar falan filan dedim ama gerçekten de çok hoşuma gitti. Videoyu bitirmeden önce şöyle bir tane daha atmak istiyorum abi, dur. At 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 at. Abi şuraya bak. Let's go be. 20-30 tur atacağız abi, şaka mı? Abi çok iyi. Çok iyi yapmışlar ya. 31, 32, 33, 34. Gittikçe gidiyor. 36, 37 geldi. 38, bu sefer de 39 tur atacağız herhalde. Yok. 38'de kalıyoruz. Yo, 39'a kadar gidiyor şu an. Yok, gitmedi. Tamam. Yine 38 tur attık. 1.3 milyarımız var. Kaç milyar oldu? 2.4 milyarımız oldu abi. Süper. Bu şekilde gerçekten de gayet güzel kasarız. Tabii ki de bu orbları da burada kasmaya çalışacağız şimdi. 1000 istiyor. Orb Reach'e bilmiyorum. Bunu yapsam mı yapmasam mı? Bakalım. Bir sonraki videoda gerçekten de efsane kasılmış bir şekilde sizlerle birlikte olacağım Pet Simulator X'i. Gerçekten çok çok özlemişim. Umarım sen de beğenmişsindir. Pet Simulator X'i de beni özlediği çok belli, bana 2 tane huge verdi. Tabii Taner'ı çıkarttık. Kendi şansım olsa tabii ki de vermeyecekti Preston. Ama olsun. Yine de videoda güzel bir 2 tane huge çıkartmış olduk. Sizleri seviyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ben Sharrdy. Bye bye.